Hapishane şeyleri gibi oluyor. Hakkı'ya bak, Hakkı'ya.
Yok be Hakkı.
Hakkı sakat. Hadi beyler daha.
Koç renkleriniz beyazlar. Beyler. Formalar tamamen içeride olsun. O beyazları görmek istemiyorum. Mavi bant çekeceksiniz. İndirin şimdi hemen. Açalım böyle. Arkadaşlarım tesisat kontrolü yapsınlar.
Dur, dur, dur. Arkadaşlar. Hocam çoraplar ne yapıyor?
Kalsın onlar kalsın. Mavi bant daha indirin onları.
Arkadaşlar formaları bir içeri alalım. Bana doğru dönün. Bana doğru dönün. Yüzük, bilek, kolye.
Yani öyle yapın. Beyler formaları da tamamen içeri alın. Formaları tamamen içeri alın. Yapacak bir şey yok artık. Tamamdır. Şimdi başlayabilirsiniz.
Evet, haydi bakalım.
Üç defa.
Sol sol sol. Sol sol sol.
Ben de
Kaptanlar, ev sahibi takım. Ev sahibisin. Misafir açalım. Kale bırakır mısın? Bırakır mısın?
Ya.
Misafirsin. Top var, kale var, havada söylüyorsun.
Hı? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kazandın, hangi kale alıyorsun?
Oradan çekme.
Bu kale aldın, bu kale hücum ediyorsunuz, topla başlıyorsunuz. Başarılar diliyorum.
Hocam bir kare alalım.
Var galiba. Arkadaşlar buyurun.
Dörtlü.
Hemen ortaya basıyorsun, açıyor, kapatıyorsun, kapalı yani.
Evet. Not, not tut yeter ama bize.